Merhaba arkadaşlar, ben Torch Gaming'den Can. Bugün sizlerle beraber Survival Games'in ikinci bölümündeyiz. Şu Gordillo ve Gordillo. Aa çıktı. Oh ne güzel. Onun yüzünden daha demin map kaybettim. Çok sinirlendim böyle falan. Map'teki herkesi ben öldürdüm. Canım çok azken arkadan geldi beni öldürdü. Biraz da kasmalar var map'te. Yine az kişiyiz. Ne de olsa ulusal şeyimiz. Server neden bu kadar az ben de bilmiyorum. Hemen başlayacağız zaten. Sinirleniyorum. Yani map'te az kişi var zaten. Gordillo da geri bak gene geldi. Allah senin. Sen dur, sen iki seni öldüreceğim zaten. Sen iyi ki öleceksin. Dur sen iyi ki öleceksin. Sen iyi ki öleceksin oğlum, gör. Abi adamdaki lag'ı görseniz var ya. Birdenbire önüme çıktı birdenbire. Tabi benden falan lag oldu, katmalar oldu. Yenemedim. Neyse canım sağ olsun. Yenek şu Gordillo'yu da görürsen sen gör. Armadillo'nun çocuğu. Seni Armadillo, aa adam bak son anda. İşte bal dediğiniz bu böyle. Çakmak. Gel gel Armadillo seni. Senin. Evet arkadaşlar, GG. Hemen yazayım şuraya da. GG. Kolay bir oyundu yine. Her zamanki gibi kolay zaten. Bir dahaki Hunger Games veya diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve kardeş kanalımız Prodis Gaming Pro'ya abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.